Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Oynuyorum TV'ye hoş geldiniz. Öykü çadırında kendi kendine oynuyor. Bakalım ne yapıyor, bir bakalım. Ona bir de küçük sürprizimiz var. O da bilmiyor daha. Öykü, ne yapıyorsun burada?
Bebeği sallıyorum.
Aa, bebeğini mi uyutuyorsun?
Hı hı.
Uyudu mu?
Uyudu.
Aa, bebeğinin beşiği yok mu senin Öykü?
Yok.
Benim sana bir sürprizim var.
Ne var?
Gözlerini kapat bakalım. Aç deyince aç, tamam mı?
Tamam.
Açma, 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 açma. Açma, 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 açma. Evet, bakalım ne yapacak. Açabilirsin Öykü.
Aa, çok güzel.
Bak ne aldım ben sana. Ha? Ne aldım Öykü?
Bu sallamak için.
Ha? Beşik değil mi?
Evet, beşik.
Beşik, evet. Şimdi bebeğimizi artık onda sallayıp uyutabiliriz değil mi?
Hı hı.
Yapalım mı bu beşiği?
Evet.
Tamam, hadi.
Şimdi açalım.
Tamam. Çok güzel.
Hı hı.
Bu beşiği daha önceden almıştı babası ama biz onu çıkarmadık. Şimdi Öykü'ye kuracağız. Artık beşiğin ayağında değil, bebeğin ayağında değil, beşiğinde sallayacak. Hadi bakalım yapalım, ne varmış içinden bakalım mı?
Bakalım.
Aa bak, bir sürü stickerları var.
Evet.
Çok güzel değil mi? Barbie'nin hem de.
Evet, Barbie'nin.
Sopalarını çıkaralım önce. Kaç tane sopası var?
Bir.
4 tane. Bu var. Başka ne var? Bir de örtüsü mü? Tamam, hadi otur sen şuraya.
Bitti.
Evet, otur sen şimdi. Ben bunu yapayım, olur mu?
Olur.
Şimdi burada gördüğünüz gibi bu sopaları takmak için yerleri var.
Evet.
Bunu böyle çeviriyoruz. Bunu
Bakın.
buradan sokuyoruz.
<laughs> Sıkıyor buradan.
<laughs> Evet.
İçinden sıkıyor.
Aynen. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz.
Ay.
Ay. Bunu da buradan çıkartıyoruz. Şimdi dur. Bunu buraya.
Takıyoruz.
Bunu da
<laughs>
Bunu da buraya takıyoruz.
Oldu.
Daha bitmedi. Şimdi
Onu da.
burada da yerleri var. Diğerlerini de.
Ha, bu da sokuluyor.
Burada buradan. Şimdi bir tanecik kaldı değil mi?
Tanecikti.
Bunu da.
Ha, oldu. Oldu.
Ay. Bunu da buradan.
Şimdi bitti.
Şimdi. Aa, bunu ne yapacağız peki?
Onu oraya takacağız.
Onu da gördüğünüz gibi.
Ha, oldu. Oldu şimdi.
Daha olmadı Öykü. Bunu da buradan. Bunu da buradan. Sanırım oldu gibi değil mi Öykü?
Oldu gibi.
Heyecanlandın mı? Hı.
Heyecanlandım.
Oldu mu Öykü?
Oldu.
Dur şöyle sıkıştıralım. Ama daha dur bunları takmadık.
Sıkıştıralım evet. Evet, daha onları takmadık.
Takalım bunları da.
Ha, çok güzel. Yapalım. Yapalım bunu. Yaşasın. Çok heyecanlandım.
Oh. Bunu da takalım. Şuraya takalım onu da.
Oraya takalım.
Çok süslü bir beşiği var değil mi bebeğin?
Hı hı.
Şöyle çevirelim.
Evet, çevirelim.
Bir dakika Öykücüğüm. Daha bitmemiş.
Evet, daha bitmişmiş. Daha bitmemiş.
Bunu da
Ha, oya.
buraya takalım.
Hı hı, çok güzel oldu. Onu da şeye koyalım.
Neye?
Buraya koyalım.
Bunu buraya yapıştıralım.
Evet. Buraya da bunu. Ay düştüm.
Ay. Şunu.
Onu da oraya.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çok güzel oldu değil mi?
Vallahi bu kızın beşiği çok güzel ve büyük değil mi Öykü?
Aha. Işık da yanıyor.
<laughs>
Uya da uya.
Oraya da bunu yapıştıralım. Tamam. Bakalım bebeğini yatıralım mı?
Yatayalım.
Dur bakalım. Hadi yatır.
Seslerini de seçelim.
Hı? Hadi sallayalım bak.
Ne?
Ay çok güzel. Tam onun boyuna göre değil mi bebeğin?
Hı hı.
Hadi şimdi onun çadırını alalım. Sen geç yerine.
Neye?
Al bunu bebeğini.
Uyamış.
Dur.
Sallayalım.
Hı. Bakayım. Sen geç kenara, onun odasını yapalım. Şöyle döndürelim. Hı.
Güzel.
Şimdi onu da böyle yatıralım. Hı, uyut şimdi. Hadi. Nini söyle.
Ne söyleyeceğim?
E de hadi. Uyut.
Bebesi.
Şu yastık sığıyor mu bebeğin başının altına? Kaldır bir bakalım. Hı. Şimdi şu örtüyle de üstünü ört.
Neydi?
Örtü var ya orada.
Bu ötü.
Hı. Ört üstünü.
Bu nasıl bir örtü? Ha, böyle.
Hı. Salla.
Bir.
Uyudu mu?
Uyudu.
Sevdi yatağını galiba değil mi?
Üstünü örtmeyelim.
Sıcak mı oldu?
Evet.
Tamam. Bakalım. Aa, çok mutlu uyuyor değil mi?
Evet.
Sen de hadi yemek yap uyanana kadar da uyanınca yemek yedirirsin.
Dur bekle. Şunu birazcık alalım. Neye koyalım?
Yemek yap hadi.
Nerede bu işine?
Ne içine?
Bunu koyalım. Neyi koyalım?
Hadi yemek yap. <laughs> Onun için. O onun içine olmadı ki. Dur bekle.
Nerede bir şey? Böyle. Çıktı.
Hadi uyanmadan yap yemeğini.
Yaptım.
Hı, yaptın mı?
Yaptım.
Tamam. Koy yemeğini. Tabaklarını da hazırla.
Tamam. Bir. Bebek uyandı mı?
Hı, birazcık ağlıyor gibi sanki. Salla birazcık uyusun.
Salladım.
Tamam. Hadi.
Bir de bu ne?
Salça.
Salça var.
Karıştır biraz.
Nerede kaşık?
Kaşıklarımız burada.
Evet, kaşıklarım. Ben hangini istiyorum? Bunu istiyorum, bunu.
Hı.
Şimdi karıştıralım. Uyandı mı?
Bak bakayım uyanmış mı? Uyandın mı bebişim de?
Uyanmış.
Hadi kaldır o zaman.
Bebeğciğim, sana kaldırayım mı? Uyandın. Birazcık sana seveyim. Yemek hazırladım bebeğciğim sana. Oturayım bari. Otur bari. Yemek yemiyor. Oturmuyor. Yemek yemiyor. Bebeğciğim yemek yiyecek misin? Sonra işe gelsin. Az kaldı. Bitti. Oturtayım, oynatayım. Yemek bitti. Kaşığı da. Yapıyorum.
Oynatıyor musun bebeğini?
Hı hı. Ay.
Hı hı.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Öpüyor ben. Hep beraber yatalım hadi. Sen de benden yat.
Ben şeyim, buyum. Ben buyum.
Evet, hadi uyu.
Bebekti bu. Panponde bu.
Ay çok güzelmiş. Hadi uyut de.
E, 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 E. E, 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 E. Ben yatayım, yemekler burada dursun.
Tamam.
Dursun.
Hı.
Ay.
<laughs>
Düştüm galiba.
Hı. Hadi.
Yemekler çekildi. <laughs>
<laughs>
Ben böyle yatıyorum.
Hı. Yat.
<laughs>
İyi geceler Öykü.
İyi geceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Hadi bye bye.